Söz ola kese savaşı, söz ola bir türe başı, söz ola ağulu aşı, balıla yağ ide bir söz. Hayırlı Ramazanlar kıymetli dostlar. Efendim, Yunus merhumun dizeleriyle başladık. Konumuz konuşmak. Varlıklar içerisinde düşüncelerini kelimelere döken ve bunu anlamlı bir hale getiren tek varlık insan, yani biziz. Konuşmak, insan konuşan bir varlıktır. Hayvanlar da ses çıkarırlar ama onlar bizim gibi çıkardıkları sesi düzenleyip kelimelere dökemezler. Konuşmak bir sanattır. İşin o tarafında olmayacağım. Ancak Yüce Kitabımız Kur'an bize nasıl konuşacağımızı bildiriyor. Yaratıcı Yüce Rabbimiz konuşma şekillerini, adabını Kur'an'da sıralamış. Ben bunlardan birkaçını sizlerle paylaşmak istiyorum. Efendim, öncelikle güzel konuşmak lazım. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ve kulu linnâsi husna, İnsanlara güzel söz söyleyin buyuruyor. Güzel konuşmak, tatlı konuşmak, şirin hulklar eylegil, şirin hulklar eylegil, tatlı sözler söylegil, sohbetlerde Yunus'u hergiz unutmayalar. <laughs> Diyor ki, ahlakını güzelleştir, güzel ahlak sahibi ol ve güzel söz söyle. Bunları yaparken de Yunus'u da unutma. Eğer unutulmak istemiyorsan sen de Yunus gibi ahlakın güzel olsun, sözlerin güzel olsun. Ama Yunus'u da unutma.
Rabbimiz Allah bizden güzel söz söylememizi istiyor. O halde ya güzel söz söyleyelim konuşurken, beceremiyorsak susalım. Susmak da güzeldir. Ya hayır söyle ya sus diyor sevgili Peygamberimiz. Efendim diğer bir konuşma adabı, adaletli olmak lazım. Konuşurken, söz söylerken adil olmak lazım. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de söz söylediğiniz zaman yakınlarınız hakkında bile olsa adaletli olun diyor. Velev kâne zâ kurbe. Hani insan akrabalarına karşı belki biraz gerçekleri söylemeyebilir, gizleyebilir. Başkalarına konuştuğu gibi konuşmayabilir. Ama Rabbimiz burada dikkat çekiyor. Konuştuğunuz kişiler yakınlarınız, anne, baba, kardeş, hala, dayı vesaire. Kim olursa olsun, onlar bile olsa adaletten ayrılmayın. Yani sözü yerli yerince konuşun buyuruyor. Efendim, yine Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de tatlı ve zarif olmamızı, zarif konuşmamızı istiyor bizden. Yani kibar, nazik konuşma istiyor. Ve kul lehuma kavlen kerime. Onlara tatlı ve güzel söz söyle. Burada anne babalardan bahsediyor. Ayet-i kerimenin evvelinde hani onlar senin yanında yaşlanacak olurlarsa biri veya ikisi, sakın onları azarlama, kırma, incitme ve onlara iyi davran, azarlama. Ve ayet-i kerime ve kul lehuma kavlen kerime. Onlara kibar, zarif, güzel söz söyle diyor. Zaten ana babaların da herhalde evlatlarından tek istedikleri budur. Kendilerine güzel bir söz söylememiz. Onları sözle de olsa incitmemek. Efendim bir başka Adab, usul konuşmakta rahatlatıcı söz söylemek lazım. Yine Rabbimiz Allah Celle Celaluhu Kur'an'da فَقُلْ لَهُمْ قَوْلًا مَيْسُورًا, hiç değilse kendilerine rahatlatıcı bir söz söyle. Burada sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip bir şeyler isterlerdi. Ama çoğu zaman Peygamberimizin kendisinin de ihtiyacı vardı. İşte eğer diyor Rabbimiz, sen kendin dahi Rabbinden umduğun bir lütfu beklemek durumundayken, kendin ihtiyaç içindeyken birisi geldi senden bir şey istediği durumda, hiç değilse bir şey veremesen, veremediğin durumda hiç değilse kendilerine rahatlatıcı bir söz söyle. Üzülerek gitmesinler. Teskin edici, gönül alıcı bir söz söyle buyuruyor. Bir başka konuşma adabı kıymetli dostlar, yumuşak konuşmak, kaba ve katı konuşmamak. Burada da Rabbimiz Firavun'dan bahsediyor ve karşısında bulunan Musa Aleyhisselam'la kardeşi Harun. İkiniz beraber Firavun'a gidin. Çünkü o sınırı çok aştı. İlahlık davasında bulunmaya başladı. Ene rabbükümül a'la, sizin en büyük Rabbiniz benim diyecek duruma geldi. Gidin çünkü o sınırı aştı. Ama fekula lehu kavlen leyyina, ama yumuşak söz söyleyin. Firavun da olsa karşınızdaki kırıcı olmayın. Bir başka adab, konuşma adabı, yalan konuşmamak. Yalan sözden kaçının buyuruyor. Vectenibu kavle zur. Yalan söylemeyin. Ve konuşmalarımızın bir diğer olmazsa olmazı anlamlı konuşmak gerekir. Demagoji yapmamak, affedersiniz laf ebeliği yapmamak gerekir. Kısa ve öz konuşmak gerekir. Konuştuklarımız anlamlı olmalı. Boş söz söylememek gerekir. Doğru ve düzgün söz söylemek lazım.
Rabbimiz Allah şöyle buyurur. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin. Ve kulu kavlen sedida. Konuştuğumuz doğru olmalı. Hakeza Rabbimiz neticesini de haber veriyor. Doğru konuşmak işleri düzeltir, bağışlanmamıza sebep olur. Doğru konuşmamak işleri bozar ve bizi günahkar eder. O halde doğruluktan ayrılmamak lazım. Evet kıymetli dostlar, konuşmayla ilgili Rabbimizin bize sunduğu birkaç konuşma adabını dile getirdim. Rabbim bizleri güzel söz söyleyenlerden eylesin inşallah. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.